Biraz katlı bir kesim istiyorum ama önlerinde kat olsun.
Nereden başlasın katlar?
Biraz kısa istiyorum aslında ama Evet, kullanabilir miyim acaba?
Ha, perçem gibi mi? Fön falan çekersen kullan. Çok da yakışır. Yapalım gitsin yani.
Tamam, bu sefer kısa olsun.
Kendi kendime bakım yapayım sana bir.
Tamam. Biraz fazla uzun değil mi? Bir tık şöyle kestireyim.
Çok kısaltmıyorum o kadar. Şunları alalım yeter. Zaten düz kesim olduğu için bunları alınca biraz kısalacak o. Uzun saçlı daha güzel duruyor böyle dökümlü.
Tamam.
Önce bir yıkayalım. Bakım şampuanı yıka. Kesim ondan sonra bakıma devam edelim. Tamam. Tamam.
Tamam.
Yok. Şuradan da biraz kısa kesiyorum. Toplarken düşsün olur mu?
Olur olur. Bu ben miyim? Hemen değiştim.
Hadi bakalım. Dokuyu hissettin mi?
Evet. Bebek gibi oldu saçları.
Zaten bebek gibisiydi.
Ya teşekkür ederim. Çocuk. Ay çok güzel. Çok beğendim. Ay çok güzel. Çok teşekkür ederim. Harika.
Toplarken de bunlar ne olur? Düşecek böyle.
Evet, ay çok güzel.
Sen güzelsin, saçın rengi güzel. Bir şey yapmadım ki.
Ya bana sor.
İki tane makas attım ben ya.
Ama çok şey değiştirdi işte. Çok güzel oldu. Bayıldım ya. İşte şimdi yaza hazırım.
Harika.
<laughs>
Kaldır.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Ben teşekkür.
Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Sen de hep var ol.
Ya. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Geçen duş aldığımda saçlarım o kadar ağırlaşmış ki kafamı geri çekiyordu saçlarım. O kadar. Ama şu an kuş gibiyim. Teşekkür ederim. <laughs>